Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karanfil tohumlarından karanfil fidesi yetiştireceğim arkadaşlar. Bu şekilde karanfil tohumlarımı oluşturmuştum. Karanfil tohumu oluşturma ile ilgili videolarım mevcut arkadaşlar. Yukarıdaki linke tıklayarak ona da ulaşabilirsiniz. Tozlaştırma yaparak bitkilerinizde tohum oluşturabilirsiniz. Hatta bazen kendiliğinden de oluşuyor. Özellikle balkonda, bahçede oldukları için karanfiller tozlaşmayla kendiliğinden bazen oluşuyor. Rüzgarın etkisiyle, yine işte arıların, böceklerin etkisiyle kendiliğinden de oluşabiliyor. Ama yine de siz oluşturmak isterseniz yukarıdaki linke tıklayarak yöntemini görebilirsiniz. Şimdi oluşturmuş olduğum tohumlarımı bu şekilde viyollere dikeceğim. Bunların yerine yumurta kapları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben birçok bitkiyi yine yumurta kaplarına da dikiyorum. Yumurta e, kabuklarından bahsediyorum yani. E, onları dikerseniz de yine ilerleyen zamanlarda büyük saksıları alabilirsiniz. Çok böyle e, geniş kaplar değil. Bu şekilde küçücük kaplar kullanıyorum. Toprak olarak Hindistan cevizi, torfu ve e, perlit karışımına dikiyorum arkadaşlar. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Tohumlarım burada, bakın şöyle göstereyim. Bu oluşturmuş olduğum tohumlardan her birine birer tane dikeceğim şimdi. Bakın şöyle koyuyorum. Çok derine dikmeyeceksiniz. İsterseniz böyle kürdan batırıp bu şekilde de dikebilirsiniz. Ya da derine dikerim diye korkuyorsanız da arkadaşlar bu şekilde üzerine koyun. Sonra bir miktar ekstradan toprak eklemesi yapabilirsiniz üzerine. Hafif bastırıyoruz. Çok derine girmemesi için. Çünkü çok derine girerse kesinlikle çimlenme olmaz. Hatta bu konuda sulamaya da dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın şöyle sprey kutuları kullanmalısınız. Aksi halde tohuma e, suyun baskısıyla maalesef tohumlar derine çöker ve çimlenme olmaz. O yüzden bu şekilde spreylerle hafif hafif sulama yapmanız gerekiyor. Şöyle. Kapağını da kapalı tutmayı ihmal etmeyin. Kapağı kapalı olduğunda tabii ki e, sera etkisi oluşacağı için daha hızlı bir şekilde çimlenme gerçekleşir. Bu şekilde kaplar bulamıyorsanız normal yumurta kutularına da koyabilirsiniz. Onlar da özellikle kağıttan olduğu için sıcaklığı muhafaza eder. Tabii bunlar biraz da güneş aldığı için daha hızlı bir şekilde gelişmesini ve büyümesini sağlar. Kapta bulamıyorsanız e, poşete de koyabilirsiniz. Poşeti de kullanabilirsiniz yine bu şekilde sera etkisi oluşturabilmesi için. İlerleyen zamanlarda bakalım kaç günde çimlenecek, birlikte izleyip göreceğiz. Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Karanfil tohumlarım gördüğünüz gibi artık büyümeye başladılar. Ee, yaklaşık on beş gün içerisinde tohum çimlendi. Yaklaşık yirmi yirmi beş gün içerisinde de bakın bu halde büyümeye başladılar. Ee, isterseniz bu şekilde tohumla da yetiştirebilirsiniz. Aslında bakın şunlar da benim daha önceden dikmiş olduğum karanfillerim. Bunlarla ilgili önce, öncelerde de yine sizlerle videolar paylaşmıştım. Karanfili tohumdan yetiştirebileceğiniz gibi dalını kırdıktan sonra o dalı toprağa dikerek de yetiştirebilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim bakın. Şöyle bir dalını kırıp Şöyle birkaç tane yaprağını koparıp bu şekilde de yine karanfilleri yetiştirebilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz saksıya ben böyle koparıyorum dallarını. Daha sonra sadece böyle gömüyorum arkadaşlar. Sadece bu şekilde gömmeniz yeterli. Kendiliğinden zamanla da büyüyor. Ee, yine dediğim gibi tabii ki bu şekilde karanfilleri bulamazsanız tohumdan da yetiştirebilirsiniz. Hem tohumunu çok kolay temin de edebilirsiniz. Satın alırsanız fiyatı da uygun olur. Karanfil çiçeklerinin bakımı gerçekten çok çok kolay arkadaşlar. Bakın daha önceden de bunlarla ilgili videolar paylaşmıştım. Sürekli çiçek açıyor. Her zaman böyle güneş alan bir yere koyduğunuzda yaz demeden kış demeden sürekli çiçek açıyor. Tabii ki soğuk iklimlerde, soğuk hava şartlarında dışarıda bakamayabilirsiniz. Bizim bulunduğumuz konum itibariyle hava kışın da çok fazla soğuk olmadığı için benim karanfillerim her zaman balkondalar. Güneşin tam direkt güneşte alıyorlar. Herhangi bir zarar vermiyor direkt güneşte arkadaşlar. Bol bol çiçek açmasını, güzelleşmesini sağlıyor. Tabii yaz aylarında yine de özellikle Akdeniz ikliminde yaşıyorsanız direkt güneşten yine bir nebze korumanızı tavsiye ederim. Tohumlarını da önceki videolarımda oluşturmuştum. Yine bu karanfillerimden tohumları oluşturmuştum. Şu şekilde bakın tohum kapsülleri oluyor. Kulak çöpü yardımıyla birbirine alarak tozlaştırma yapabilirsiniz. Yine videolarımı izleyerek direkt kendiniz de görebilirsiniz arkadaşlar. Siz de bu anlattıklarıma dikkat ederek tohumdan veya çelikten karanfillerinizi yetiştirebilirsiniz. Kokusu da çok güzel, bakımı da çok kolay, her eve yakışacak güzel bir çiçek türü arkadaşlar.
Ev içinde ve iç mekanlarda özellikle karanfil tohumu yetiştirmeyi düşünürseniz dört mevsim ekim yapabilirsiniz arkadaşlar. Ev içinde her zaman yetiştirebilirsiniz ama dış mekanda özellikle yetiştirmeyi düşünürseniz iklimden, yani soğuk hava şartlarından etkileneceği için özellikle iç bölgelerde ve doğu bölgelerinde soğuk havadan etkilenmesini önlemek için ilkbahar aylarında Nisan Mayıs ayları gibi tohumdan yetiştirmeyi deneyebilirsiniz.
Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Çiçek ve bahçe bakımı ile ilgili sürekli videolar paylaşmaya çalışıyorum sizlerle. Siz de yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.